Yani tespit hata olmaz. Ya birisine bir iş sağlıyorsun, birisine bir ticaret kapısı açıyorsun. Vay hocam diyor ya, vay dostum diyor, sen benim hayatımı kurtardın diyor baba. Sen hayatımı kurtardın. Doğrudur, belki haklıdır adam. Ama birisine bir bardak su vermekle beraber, bir hayır kapısı açmakla beraber adam sana minnet duyuyor ya. Adam seni anlatı anlatı bitiremiyor. Bir hayatımı kurtar diyor. Ve dostum benim, sen o adam iş bulmasan o adam ölecek değil ya. O olmazsa başkası olur. Bugün olmasa yarın olur. Olur mu olur. Ama asıl mesele nedir? Sonsuz hayat kurtarmaktır yani. Peki sonsuz bir hayatı kurtardıktan sonra bunun mutluluğuna diyecek var mıdır? Yoktur. Ya peki sonsuz hayatın, sonsuz olan bir hayatını kurtaramayan adamın orada kurtarma payı var mıdır? Yoktur ki. Yok arkadaşlar, yok. Burada bir şekilde paçayı sıyırıyoruz. Bir şekilde ona gidiyor, buna gidiyoruz değil mi? Hiçbir şey olmazsa ölmüyorsun yani. Ama ahirette ne oluyor? Arkadaşlar öyle bir hayat var ki sonu cehennem arkadaşlar. Öyle bir hayat var ki sonsuz bir hayat yani. Yok bunun bir ikinci şıkkı yok. Kurtarma şansın yok. Ve hep kitaplar bunu yazıyor. İstisnasız tüm kitaplar aynı şey yazıyor. Farklı yazan bir tane adam bulamazsın. Ne diyor? Pişman olmayacak bir adam çıkmayacak. Pişman olmayacak bir adam çıkmayacak. Ya cennetlikler de pişman olacak. Niye? Ya bir Allah var deseydim de, bir la ilahe illallah var deseydim de, ya bugün makam yüksek olsa diyecek. Herkes pişman olacak. Hele hele bizim gibi adamlar daha çok pişman olacak. Niye? Rabbim bizi getirdi, getirdi, getirdi. Tam cennetin ağzına koydu. Tam cennetin ağzına koydu. Hadi kulum ya bir adım kaldı. At bir adım, at artık bir adım da gir cennete işte. Ama biz inadına yok Allah'ım keyfimden keder vermem, yiyeceğimden fedakarlık etmem. Yani yorgunluğumdan yani tabiri caizse kalkamam deyip de Allah'a adeta protesto edercesine bu yoldan